Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyasının yapılışını yapacağız. İki renkli, çok güzel gösterişli bir tığ oyası modeli. Yine önce iki tane zincirle tığ battısını örüyoruz. Daha sonra çimenlerini ve çiçeğimizin yapraklarını oluşturuyoruz. Son olarak çiçeklerimizi örüyoruz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan, 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Bir zincir, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan, tepesine 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan. Tepesine 4 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Bir zincir, tekrar bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan, tepesine 4 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından kirpik yapıyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Şimdi çiçeğimizin yuvasını oluşturalım. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Buradaki oluşan yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan.
Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Zincirle beraber 6 tane ikili trabzan örüyoruz. Evet, burada 6 tane ikili trabzan örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 1 2 3 4 5 zincir veya 6 zincir aşağıdan küçük bir yuva oluşturuyoruz. 1 2 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan ikili bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Eğer eliniz sıkıysa aralardaki zincir sayısını 2 tane örebilirsiniz. Bu şekilde 5 tane yuva oluşturuyoruz. 1 2 3 4, tekrar bir zincir, ikili bir trabzan. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar buradaki zincirden 1 2 3 4 ve 5 tane sık iğnesi yapıyoruz. Trabzanın tepesinden bir sık iğnesi daha yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 5 zincir aşağıdan tekrar küçük bir yuva oluşturuyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Tekrar bir tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Bu şekilde 5 tane yuva oluşturuyoruz.
1, 2, 3, 4 ve 5. 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan tekrar sık iğnesiyle sabitliyoruz ve buradaki zincirden yine 5 tane sık iğnesi, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane yine trabzan tepesinden sık iğnesi örüyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki yuvadan devamında yine ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Yine 6 tane ikili trabzan örüyoruz. Toplamda 12 tane ikili trabzan oluyor. 12 tane ikili trabzan örüyoruz. Hemen bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. Tepesine yine 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. Tekrar 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın altından kirpik yapıyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin çimen kısmı ve yapraklarımızın yapılışı bu şekilde. Çimenlerimizde aradaki boşluk sayısı 12 tane olacak şekilde örüyoruz. Şimdi çiçeklerimizin yapılışına geçelim.
Evet, renkli ipimizi alıyoruz. İpimize bir tane zincir çekelim ve buradaki oluşan yuvadan ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Aynı yuva içerisinden ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepede bir tane zincir ve buradaki isterseniz bu şekilde modelimizi çevirmeden bu şekilde buradaki kirpikten sabitleyebilirsiniz veya modelimizi çeviriyoruz. 1, 2, 3. kirpikten bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Buradaki trabzanın altından ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuva içerisinden ikili bir trabzan, zincirle beraber 9 tane ikili bir trabzan örüyoruz. 2, 4, 6, 8 ve 9. Bir sonraki yuvadan sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve tekrar ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan, trabzanın altından tekrar zincirle beraber 9 tane ikili trabzan örüyoruz. Sayalım: 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Hemen bir sonraki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz.
1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve aynı yuva içerisinden tekrar ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından tekrar 8 tane ikili bir trabzan, zincirle beraber 9 tane ikili trabzan örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde her yuvada bu şekilde 9 tane ikili bir trabzan örüyoruz ve çiçeklerimizi tamamlıyoruz. Diğer iki yuvayı da örelim ve gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Şimdi buradaki yeşil rengimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Evet, çiçeğimizin bir tanesi bu şekilde. Şimdi beyaz rengimize geçelim. Evet, yine ipimize bir tane zincir çekelim ve buradaki diğer yuvadan ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Hemen dibinden ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Buradaki kırmızı rengimizden son yapraktan bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir tane zincir, buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle buradaki oluşan yuvaya geçiyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve yine zincirle beraber 9 tane ikili trabzan örüyoruz.
2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar bir sonraki yuvaya sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Yine 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzanın altından tekrar 8 tane ikili trabzan örüyoruz. Zincirle beraber 9 tane. Tekrar bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Yine 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Aynı yuva içerisinden ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından tekrar ikili bir trabzan. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Yine 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzanın altından 8 tane ikili bir trabzan. Zincirle beraber 9 tane ikili trabzan oluyor. Tekrar hemen dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. İpimizi koparmadan 1, 2, 3. kirpikten, yani buradaki çimenlerden 3. kirpikten sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Fazla iplerimizi yakalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde gösterişli ve ağır bir tığ oyası modeli. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.